Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu Resulullah. Mekke'de puta tapmak nasıl başlamıştır? Mekke'den Amr bin Luhay adında biri Şam'a yaptığı bir yolculuk sırasında Maab adındaki bir yerde Nuh Aleyhisselam'ın kabilesinden puta tapan insanları görür. Onlara bunu neden yaptıklarını sorar. Onlar da bunlardan yardım isteriz, bize yardım ederler. Bunlardan yağmur isteriz, yağmur yağdırırlar diye cevap verince bu cevap Amr bin Luhay'ın çok hoşuna gider. Onlardan kendisini kabilesine götürmesi için bir put vermesini ister. Ona Hübel putunu verirler. Hübel'i alır ve Mekke'ye getirerek insanları puta tapmaya teşvik eder. Mekkeliler böylece puta tapmaya başlarlar. Mekkelilerin puta tapmayı çok çabuk kabul etmelerinin altında yatan neden daha önce yaptıkları bir davranıştı. Mekkeliler Kabe'yi kutsal kabul ettikleri ve çok sevdikleri için Mekke dışına çıkacaklarında yanlarına Kabe'den bir parça taş alırlardı. Yanlarına aldıkları taşa önem verir, saygı gösterirlerdi. Zaten zamanla bir taş parçasına kutsallık izafe etmek akıllarına yerleşmişti. Onun için taştan yapılmış putlara takmak yabancı oldukları bir davranış değildi. Bu yüzden puta tapmak onlara normal geldi. Mekkeliler puta tapmaya başladıktan sonra ilerleyen zamanda her kabile kendine özel putu olsun istedi ve kendilerine put yaptılar. Tüm Kureyş'in ortak en büyük putu Uzza'ydı. Ayrıca büyük put olarak Lat vardı. Evs ve Hazreç kabilelerinin taptığı put Menat, Kelp kabilesinin putu Ved, Huzeyl kabilesinin putu Suva, Hemdan kabilesinin putu Yavuk, Tay ve Mesih kabilelerinin putu Yagus, Himyeri kabilesinin putu Nesr, Bekroğulları ve Kinane kabilelerinin putu ise Sad'dı. Mekke'deki putlar bunlarla sınırlı değildi. Özellikle evleri Kabe'ye uzak olanlar yanlarında tapacak putları olsun diye kendine put yaptılar. Ev uzak olmasa da insanlar arasında şahsi put sahibi olmak bir ihtiyaçmış gibi görülmeye başlandı ve çoğu insan kendine put yaptı. Peygamber Aleyhisselam peygamberlikle görevlendirildi. Evlerdekiler hariç sadece Kabe'nin içinde üç yüz altmış put vardı. Velhamdülillah.